Benim şehrim Çankırı'dan merhaba. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla koltuklar gerçek sahiplerine devredildi. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen'in makamını Adnan Menderes İlkokulu dördüncü sınıf öğrencilerinden Reyyan Yıldız, Hasan Taha Topçu ve Deren Kaya devraldı. Çocuk başkanların ilk talimatında yine çocuklar öncelikli oldu. Çankırı Belediyesi çifte bayramı kutlamalarla taçlandırdı. Belediye, Ramazan Bayramı'nın son gününe denk gelen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel çocuk şenliği düzenledi. İlginin yoğun olduğu şenlikte çocuklar doyasıya eğlendi. Çocukların eğlencesine Esen çifti de eşlik etti. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, Ramazan Bayramı sonrasında personeliyle bayramlaştı. Başkanlık makamında gerçekleştirilen bayramlaşmaya tüm müdürlüklerin saha ve büro çalışanları katıldı. Çankırı Belediyesi Ahmet Mecbur Efendi Kütüphanesi'nin restorasyonunu tamamladı. Tarihi çan saati ve kütüphane olmak üzere iki bölümden oluşan beş yüz kırk metrekarelik alandaki tarihi taş bina yapısına uygun olarak restore edildi. Peyzaj çalışmaları devam ediyor. Çankırı Belediyesi tarihi dokuyu modern altyapı ile buluşturuyor. Fikri Demirok Caddesi Hamam Sokak ile Uzun Yol Caddesi'nde bulunan altyapı tesisleri rehabilite ediliyor. Çalışmalar kapsamında bölgede bulunan binaların atık su abone bağlantıları ile ekonomik ömrünü tamamlamış kanalizasyon hatları yenileniyor. Çankırılı çocuklar benim şekerim senin olsun diyerek bayram şekerlerini deprem bölgesindeki çocuklara gönderdi. Hediyelik keseler hazırlayan çocuklar şekerlerin yanına balon ve küçük notlarını da ekledi. Çocukların hazırladığı bayram keseleri TÜBİTAK'ın Bilim Şenliği Projesi kapsamında akademi öğretmenleri tarafından Adıyaman'ın Besni ilçesindeki çocuklara ulaştırılacak. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Sizlere çocukluğumuzun unutulmaz hatıraları ile bezenmiş en güzel şehirden seslendik. Esen kalın.